Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz İnşallah. Bugün yay burcu ve yükselen yay burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımızda arkadaşlar bakalım bu ay sonuna kadar yay burcu hangi önemli olaylarla karşı karşıya gelecek bakalım. Ve yay burcu niyet ediyorum, yükselen yay burcu niyet ediyorum ve herkese bu açılım şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Başlıyorum. Evet, birinci kartı yılan arkadaşlar. Yılan ne? Evet, düşmanları olabilir. Tehlikeli insanlar. Ayrıca bu bir akıl ve cinsellik. Bu yılan kartımız bu böyle bir enerji taşıyor. Tabii düşman olanlar için düşmanlara karşı dikkatli olacak. Bu yılan ihanet, yalan, bak öyle bir şey de olabilir. Yasak aşk. Evet, bir erkek, ateş grubu. Yay burcu aslında sen de olabilirsin. Sen de ateş grubundasın. Bir kadınla, bir kadın, senin için sevdiğin bir kadın seni hayal kırıklığı uğratıyor. Bu kişiyle ilgili bir ciddi bir planları vardı. Senin geleceğine dair planları vardı ama bu bir yılan. Bu planları gerçekleşemiyor. Bu kişi sana ihanet yok olabilir. Bu sadece bir kadın değil. Bu senin için bak erkek kadın burada ayrım yapmıyoruz. Bu kişiye bak neden bunun geleceğine dair ciddi bir planları vardı. Ama bu bir hayal kırıklığı çünkü bir ihanet olabilir. Bir dediğim gibi dikkat edin. Bak herhangi bir önemli bir işleriniz varsa bak burada bir hayal kırıklığı olabilir bak. Bir tuzağa bir şeye düşmeyin. Köpek. Köpek ve yılan arkadaşlar. En yakın güvendiğiniz dostunuza bile güvenmeyin. Size öyle söyleyeyim. Ve çok kimseye bağlanmayın. Bak size öyle söyleyeyim. Çok birine bağlıyorsunuz arkadaşlar. Bunu duygusal bağlıyorsunuz. Bir farklı bir şekilde bağlılık kuruyorsunuz. Güveniyorsunuz. Tüm güveni ona. İnan ki çok yanlış. Kimse bu ipine, bak köpeğe burada ipi var değil mi? İpi ne demek? Birileri beni gezdirsin, birileri beni yönetilsin değil mi? Böyle bir şey bak. Böyle birine ipini verirsiniz. Kontrolü kendinize, kendinizi kontrolü üzerinize birini eline verirsiniz. İnan ki size istediğin gibi oynatacak.
Para. Bir riske giriyorsun bak. Yeni şeylere karşı karşıya bak, riske girmeyin. Size öyle söyleyeyim. Riskli işlerde, riskli yatırımlara birine bir şey güvenmiyorsun, vermeyeceksin. Öyle söyleyeyim sana. Devam ediyoruz. Evet, para, tekrar para çıkıyor. Balık kartımız para. Ya da bak bu sadece köpek sen olmuyor. Bu ne demek? Birine bak, bir şey var senin. Bir durumun var senin, bir olay, bir işin var. Bu işini birini derse bu işini yap sen, bunu yönet. Ve inan ki yanlış yaparsın. Paran bol, bakalım nereden geliyor. Para kupa ikilisi. Sevdiğin insan sana bir hediye alıyor olabilir. Sen hediye alıyorsun olabilir. Evet, bir kadına hediye ya da bir kadın, bir bak bu kutlama görüyorum. Belki birilerinde bir düğünü var. Düğüne mi gidiyorsun, bir hediye alıyorsun. Belki beni izleyen izleyicilerde bir nişan gibi herhangi bir doğum günü, hani yay burcu doğum günü olmaz ya da herhangi bir kutlama var. Sen bir hediye götürüyorsun. Güzel bir kart, güzel bir enerji görünüyor bak. Ya da sevdiğin insan sana bak bir hediye getiriyor. Sevdiğin insanın bir doğum günü herhangi sen hediye alıyorsun. Böyle güzel bir şey. Bu daha çok hediye arkadaşlar. Balık kartımız. Hadi birlerde belki nişan var, düğün var. Ya da ayrıca bu kupa ikilisi belki bak bir anlaşma olabilir. Bu para nereden gelebilir? Bu ay sonuna doğru biriyle anlaşma yapacaksın. Belki bir şey satıyorsun. Onu satıp anlaşma yapacaksın. Bu para gelebilir. Evet, bir kuşlar. Kuşlarımız arkadaşlar haberler. Bu kuşlar çok ciddi bir haberler taşınmıyor arkadaşlar. Biraz dedikodu gibi önemsiz bir haberler. Önemsiz bir konuşmalar. Demek ki bazı aldığınız haberler çok fazla önemsememeniz gerekiyor. Denge. Şey dengelemek gerekiyor. Duyguları dengeleme. Bir erkek görüyorum. Bir erkekle bir iletişim var. Ona ilgili bir şey netleşiyor görüyorum. Bu kişi senin için istediğin bir kişi. Önemli bir kişi. Onunla ilgili bak bir şey çözüyorsun. Bak kılıç ası konuşuyorsunuz. Bu konuşmalar aranızda demek ki uzun zaman bu denge kartı. Aranızda bazı dengesizlikler var. Karışıklık var. Bir herhangi bak dedikodu, bu kişiyle ilgili bir dedikodu mu için duyuyorsun? Ona gidiyorsun, hesap soruyorsun.
Böyle bir yüzleşmeler olacak ve bu konuşmadan sonra burada her şey netleşecek gibi görünüyor. Bak aranızdaki sorun neyse bunu çözeceğinize. Devam ediyoruz. Evet, kalp. Kalp duygularınız. Sevdikleriniz. Aşk. Mutluluk. Çok güzel iki tane haber alacaksınız. Size öyle söyleyeyim. İnanılmaz mutlu olacağınızı. İnanılmaz güzel bir haberleriniz var. Bu ay sonuna kadar. Bak iki haber ve bu inanılmaz bir haber, mutlaka para ilgili, iş ilgili bu haber olacak. Çok mutlu olacağınız arkadaşlar. Bu güzel bir haberleriniz var. Hem de iki tane. Bir tane daha kart alalım. Ve ağaç. Oo, çok güzel ağaç. Sağlık, büyüme, gelişme ve bu kalbi yanında. Kalbinizle ilgili herhangi bir sorunuz varsa ya da psikolojik olarak herhangi bir sorunuz varsa bu bir iyileşme görünüyor arkadaşlar. Ağaç. Biriyle bak ilişkinize, özel hayata bak. Bu kalp ne demek? Bir aşk. Birini seviyorsa bu kişiyle ilgili bir güzel bir ilişkiniz olabilir. Sağlıklı bir ilişki olabilir. Ya da nasıl diyeyim, yeni biriyle tanışabilirsin. Bu kişiye sevebilir, o kişi seni sevecek. Sen de uzun bir vadeli bir ilişki isteyebilir. Ah, bak, Kupa Prensi. Gerçi bir flört. Arkadaşlar bir flört görünüyor. Bir flört görünüyor. Ayrıca arkadaşlar bu para geliyor arkadaşlar. Sürekli bir para. Bir mahkeme gibi bir şey mi kazanacaksın? Bir resmi ve resmi belgeler var. Buradan imzalıyorsun bak. Tekrar güzel bir haberleriniz var. Sürekli bu kart size takip ediyor. Sanki birileri bak buradan görüyorum emekleri karşılığı alacaksın. Bu finansal bir refah. Sonra adalet senin için bak adalet yerine bulduğu ve sen bir finansal refaha kavuşmuşsun. Ya bir mahkemeye kazanacaksın, para alacaksın. Ya herhangi bir resmi kurumlarda bir tazminat, bilmiyorum. Bir yerden ne gibi para alacaksan bilmiyorum. Sağlıkla ilgili para alacaksın olabilir.
Bu kazanılmış gibi bir şey. Bir ödül geliyor. Bak biz size bir ödül var, bir hediyeler var. Bilmiyorum ne gibi hediyeler olabilir. Güzel şeyler arkadaşlar. Bu adalet kartı ne demek? Ve da geçmişinizde bir şey yapmasın, bunun sonucu olacaksın. Güzel bir sonucu alacağınızı gösteriyor. Çünkü sağlam işler, güzel bir işler yaptınız. Onun için böyle bir ödül, bir hediye geliyor size. Bu parasal bir ödül. Ya da bak mesela biz birileri sağlık ilgili bu kartlarımızda da olabilir ki bir şey bak bir tatile gibi bir şey mi gideceksin? Bak böyle nasıl rehabilitasyon merkezine mi gideceksin? Bu da çok sana iyi gelecek. Ama bu bir adalet kartı. Bu bir devlet seni, sanki devlet seni gönderecek bir yere arkadaşlar. Bak devlet gönderiyor seni. Buradan kendi cebinde para çıkmıyor. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızın sona erdi. Size hayatınızda güzel olaylara bak. Diliyorum. Sadece bu yılan var. Dikkat edin bak, tehlikeli bir insanlarınız varsa bak kimseye dediğim gibi size yönetmesine, sizin işinizi yönetmesine izin ver, böyle bir fırsat vermeyin. Çünkü o insanlar sizi kullanabilir ve her anında ihanet edebilir. Hoşça kalın.